Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Isı haritalarında hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı oranı yüksek? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bizlere ne diye soracak olursanız, bu grafik bizlere arkadaşlar genel olarak Bitcoin balinalarının ne yaptığını gösteriyor ve açıkçası bu bizler için Bitcoin'in gelecek tarihlerdeki yapacağı hareketler için inanılmaz bir şekilde önemli. Şimdi datamızın ismini ilk başta sizlere söylemek istiyorum. Burada sarıyla gördüğünüz All Exchanges to Derived Exchange Flow Mean. Yani bu bizlere bir nevi balinaların ne yaptığını gösteriyor. Siz de Google'a buradaki yazanı yazarak bu veriyi yakından takip edebilirsiniz CryptoQuant sitesinden. Şimdi arkadaşlar geçmişten günümüze doğru geleceğim. iki bin on dokuz yılında Bitcoin ne yapıyor? Bakın sol tarafta Bitcoin'in fiyatı yazıyor ve Bitcoin bu süreçte üç bin yedi yüz dolar bandından işlem görmeye devam ediyor. Ve bakın arkadaşlar Bitcoin üç bin yedi yüz dolar bandından kademe kademe tekrardan on iki bin dolar seviyelerine doğru çıkıyor. Ve bu süreçte gördüğünüz üzere bu sarı grafiğimiz artıyor. Arttığında bu Bitcoin'in yatay bir şekilde konsolide olduğunu gösteriyor ve balinaların kademe kademe bir alıcı baskısında olduğunu gösteriyor ve ondan sonra fiyat gördüğünüz gibi kademe kademe yukarı çıkıyor. Peki bu datamız düştüğünde ne oluyor? Bu datamız düştüğünde bu da balinaların genel olarak elinden mal çıkarttığını gösteriyor arkadaşlar ki burada Bitcoin yaklaşık iki bin on dokuz ile iki bin yirmi, e, dolar, iki bin yirmi, e, arasında gördüğünüz gibi on iki bin dolar seviyelerinden tekrardan bu lokasyonları üç bin dolar seviyelerine doğru teste geliyor. Ve burada bakın arkadaşlar bu datamız arttığında Bitcoin'in birçok yatay konsolide yaptığına şahit oluyoruz. Bakın ilk başta nerede yapıyor? iki bin yirmi, iki bin yirmi yılının başında yapıyor. Ardından iki bin yirmi yılının ortasına doğru yapıyor ve ardından iki bin yirmi yılının sonuna doğru yapıyor.
Ve akabinde Bitcoin kademe kademe altmış dört bin dolar seviyelerine doğru ulaşıyor. Ve altmış dört bin dolar seviyelerine doğru ulaştığında bakın datamız tekrardan düşmeye meyilli oluyor. Ve burada bir, e, genel anlamda balinaların elinden bir mal, mal çıkarttığını anlıyoruz. Ve Bitcoin kademe kademe tekrardan yirmi dokuz bin dolar seviyelerine doğru düşüyor. Peki yirmi dokuz bin dolar seviyelerindeyken neler oluyor? Bakın arka-, arkadaşlar, all exchanges to Derived Exchange Flow Mean tekrardan bir artışa geçiyor. Ve bu da bizlere balinaların kademe kademe mal topladığını gösteriyor. Ve Bitcoin ondan sonra tekrardan altmış sekiz bin dolar seviyesine doğru tam da bu bölgede ilerliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve akabinde bakın altmış sekiz bin dolar akabinde, e, bakın arkadaşlar altmış sekiz bin dolar seviyelerinde ne oluyor? Bitcoin tekrardan, e, burada gördüğümüz datamız bir düşüşe geçiyor ve bu da balinaların açıkçası elinden mal çıkarttığını gösteriyor ve Bitcoin kademe kademe otuz üç bin dolar seviyelerine doğru geriliyor ve otuz üç binde tekrardan bir artışa geçiyor. Bu da Bitcoin'i açıkçası kırk sekiz bin dolar seviyelerine doğru taşıyor. Ve ondan sonra bildiğiniz üzere yirmi bin dolar seviyelerine doğru Bitcoin tarafında bir düşüş görüyoruz. Peki şu an güncel olarak son durum ne diye soracak olursanız bana, yani balinalar şu an güncel olarak ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, bu datamızın inanılmaz bir şekilde arttığını görüyoruz. Aynı iki bin yirmi senesinde Bitcoin üç bin beş yüz dolar seviyesinde teste geldiği gibi. Bakın burada da şu an inanılmaz bir şekilde yüksek. Bu da bizlere Bitcoin'in bakın kesin olarak bir dip bölgesinde olduğunu göstermiyor. Ama bu açıkçası bizlere Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu göstermiş oluyor. Yani bu grafik şu anlama gelmiyor arkadaşlar. Hadi burası dip, buradan tekrardan rally'e başlayacağız anlamına gelmiyor. Bitcoin'in şu an yatay bir şekilde konsolide olduğunu ve potansiyel bir dip arayışında olduğunu açıkçası bizlere göstermiş oluyor. O yüzden bu grafikte sizlere uzun vadede en azından bir fikir niteliğinde olsun diye sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere kısa vadede Bitcoin tarafında hangi bölgede alıcı ve satıcı emirlerinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Sizlere bu on dokuz bin dolar seviyelerine doğru düşüş gelmeden önce yaklaşık yirmi dört bin ve yirmi beş bin dolar bandında birçok kez uyarmıştım. O bölgede önemli bir satıcı kitlesinin olduğu ile ilgili. Ve fiyat ne yaptı arkadaşlar? Yaklaşık yirmi dört bin ve yirmi beş bin dolar seviyesinden kademe kademe tekrardan on dokuz bin dolar seviyelerine doğru açıkçası düştüğünü görüyoruz. Şimdi burada on dokuz binde de sizlere ısı haritalarında inanmayan arkadaşlarımız varsa bir iki gün önceki videolarımızı izleyebilirler. on dokuz bin dolar seviyesinin önemli bir destek halinde çalıştığını söylemiştim ve on dokuz bin beş yüz dolar seviyesi üzeri bir kapanışın bizleri yirmi bir bin dolar seviyelerine kadar götürebileceğini Bitcoin tarafında söylemiştim.
Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar Bitcoin kademe kademe tekrardan yukarı yönlü tepkisini aldı, yaklaşık yirmi bir bin dolar seviyelerine doğru. Ama şu an kısa vadede hangi bölgede alıcı ve satıcı oranı bana yüksek diye soracak olursanız bakın arkadaşlar yirmi bir bin ve yirmi iki bin dolar seviyesi şu an bizler için inanılmaz önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ve burada açıkçası ben satıcı kitlesinin ısı haritaları tarafında yüksek olduğunu düşünüyorum ki bunu da zaten bizlere ısı haritaları gösteriyor. Yani kısa vadede şu an yirmi iki bin dolar seviyesinde önemli bir satıcı kitlesi var ve Bitcoin eğer tekrardan yükselişe geçmek istiyorsa bu yirmi iki bin dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacı var. Birazdan zaten teknik kısımda değerlendireceğiz. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde on dokuz bin dolar seviyesinin tekrardan kaybını görürsek bu açıkçası bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin tarafında bakın yirmi bin ve on dokuz bin dolar seviyesinin birçok kez çok önemli bir destek lokasyonu olduğunu e, söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın Bitcoin yirmi bin ve on dokuz bin dolar seviyesinden kademe kademe tekrardan tepki alarak yirmi bir bin ve yirmi iki bin dolar seviyesi arasına doğru ulaştığını görüyoruz. Ki sizlere zaten burada şu küçük diplerin yani on dokuz bin beş yüz dolar bandı üzeri bir kapanışın bizleri yirmi bir bin ve yirmi bin beş yüz dolar seviyelerine doğru ulaştırabileceğini söylemiştim. Bunu da değerlendiren arkadaşlarımız varsa onları da tebrik ederim arkadaşlar. Şimdi bizim burada bakın Bitcoin tarafında kesinlikle ve kesinlikle tekrardan on sekiz bin beş yüz ve on dokuz bin dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. Eğer bu şekilde bir kırılım görürsek Bitcoin tarafında bu bizleri kademe kademe tekrardan on yedi bin beş yüz dolar seviyelerine doğru geri çekebilecek bir hareket olur. O yüzden burada on sekiz bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve o bölge altında tekrardan bir kapanış yapmamamız gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde bizim yukarı yönlü hareketlerde yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar bandından alacağımız reaksiyon inanılmaz önemli. Eğer bu bölgeden yukarı yönlü bir kırılım görürsek bu bizler için Bitcoin'in kademe kademe tekrardan yirmi beş bin ve yirmi yedi bin arasına doğru yükselebileceğini gösterir. Ama hala bunları görebilmiş değiliz. O yüzden burada şu anlık önemli direnç lokasyonumuzun yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar bölgesi olduğunu bilelim ve o bölge üzerinde bir kapanış gerektiğini Bitcoin tarafında bilelim ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere kaç gündür Ethereum'un Bitcoin'den daha güçlü durduğunu söylüyorum ve bu hala durmaya devam ediyor. Bakın Ethereum'da yaklaşık bin dört yüz otuz dolar seviyesiyle bin beş yüz dolar seviyesinin çok ama çok önemli bir destek lokasyonu olduğunu sizlere söylemiştim. Ve ne yaptı arkadaşlar? Bakın Ethereum kademe kademe bu bölgeden tekrardan tepkisini aldığını açıkçası görüyoruz. Şimdi burada Ethereum'un şu lokasyonu kesinlikle kaybetmemesi gerek. Yani bin altı yüz, pardon bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında tekrardan bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizi ne yazık ki Ethereum tarafında pek pozitif karşılamayacaktır arkadaşlar. O yüzden Ethereum tarafında bakın bin beş yüz dolar seviyesi korunduğu sürece hem Ethereum'da hem de altcoin'lerde güçlü görüntü devam ediyor. Ama bin beş yüzün altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek bu açıkçası bizlere hiç pozitif etkilemeyecektir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz dolar, e, seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Eğer bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerine doğru Ethereum tarafında bir atılım görebilirsek bu, e, daha da altcoin'lerin güçlendiği anlamına gelir. O yüzden burada bu verdiğim iki kilit seviyeyi yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar Ethereum tarafında. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Total iki tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Total iki bizlere ne gösteriyor? Total iki açıkçası bizlere altcoin'lerin ne durumda olduğunu gösteriyor. Ve sizlere Total iki tarafında bakın şu lokasyonun beş yüz yirmi sekiz puan seviyesiyle beş yüz altmış puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu genel anlamda altcoin'ler tarafında söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, altcoin bu altcoin'ler genel anlamda bu bölgeden tekrardan tepki aldığını görüyoruz. Ve açıkçası altcoin'ler şu lokasyonu kaybetmediği sürece, yani beş yüz kırk dokuz puan seviyesini açıkçası kaybetmediği sürece bu açıkçası bizler için altcoin'ler tarafında pozitif bir görüntünün hala devam ettiğini gösteriyor. O yüzden e, Total iki tarafında bakın bizim kesinlikle ve kesinlikle aynı Ethereum'da nasıl bin beş yüz dolar seviyesiyle ise Total ikide de şu lokasyonun yani beş yüz otuz üç puan seviyesinin korunumunu görmemiz lazım. O bölgenin korunumunu görmeye devam ettiğimiz sürece bu bizler için altcoin'ler için gayet pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. Ve yukarı yönlü hareketlerde bakın altı yüz kırk ve altı yüz elli şu an altcoin'ler için önemli bir direnç bölgesi. Eğer o lokasyonun üzerine doğru bir kırılım görürsek bu altcoin'lerin daha da güçlenebileceği anlamına gelir. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar.
Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, S and P beş yüz endeksi bizler için neden önemli? S and P beş yüz endeksi açıkçası A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'e korelasyon oranları inanılmaz yüksek arkadaşlar. Şimdi S and P beş yüz endeksi yaklaşık dört bin üç yüz puan seviyelerindeyken sizlere beklentimin bu şekilde olduğunu S and P beş yüz endeksi tarafında söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere her şey beklentimiz dahilinde işledi ve S and P beş yüz endeksi kademe kademe geri çekildi ve bu süreçte Bitcoin de bildiğiniz üzere kademe kademe geri çekildi. Şimdi burada bakın S and P beş yüz endeksinde en azından dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım göremediğimiz sürece bakın arkadaşlar hem kripto para piyasası hem de A B D piyasaları kendini güvenli bölgeye attı diyemiyoruz. O yüzden S and P beş yüz endeksi tarafında ben en azından dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım gerektiğini düşünüyorum. Eğer o şekilde bir kırılım görebilirsek S and P beş yüz endeksi tarafında bu bizler için hem Bitcoin'in hem de A B D piyasalarının bir nebze de olsa rahatlayacağını gösterir. O yüzden burada dört bin üç yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım bizler için gayet pozitif karşılanacaktır. Ve aşağı yönlü hareketlerde tekrardan üç bin dokuz yüz yani kabaca, e, dört bin puan diyelim. dört bin puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım hem kriptoyu hem de A B D piyasalarını satış baskısına maruz bırakacaktır ve S and P açıkçası eğer dört bini tekrardan kaybederse üç bin yedi yüz ve üç bin altı yüz puan seviyelerine doğru geri çekilmek isteyebilir. Yani burada genel anlamda S and P beş yüz endeksinin hala, e, kendini güvenli bölgeye attığını ne yazık ki göremiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, sizlere dolar endeksinde yüz dokuz puan seviyesinin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar dolar endeksi hala o civarlardan işlem görmeye devam ediyor. Şimdi dolar endeksi bizim için neden önemli? Bakın arkadaşlar dolar endeksi eğer güçlü durursa Bitcoin ne yazık ki bir satış baskısına maruz kalır. A B D piyasaları da o şekilde. Ama dolar endeksi zayıf durursa bu Bitcoin'e gayet pozitif yansır ve Bitcoin yükselme eğiliminde olur. Şimdi dolar endeksine baktığımızda arkadaşlar sizlere yüz dört ve yüz beş puan seviyesindeyken dolar endeksinin inanılmaz önemli bir destek bölgesinde olduğunu söylemiştim. Ve dolar endeksi o bölgeden kademe kademe tekrardan yüz dokuz ve yüz on puan seviyesi arasına doğru tepki aldı. Şimdi biz burada kısa vadede hem kripto para piyasasının hem de A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak açıkçası dolar endeksi tarafında yüz yedi nokta kırk iki puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer dolar endeksi tarafında o şekilde bir kırılım görürsek, yani yüz yedi nokta kırk iki puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu hem kısa vadede kripto para piyasasını hem de A B D piyasalarını gayet pozitif etkileyecek bir unsur olacaktır. O yüzden burada e, dolar endeksi tarafında yüz yedi nokta kırk iki puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve burada kesinlikle ve kesinlikle bizim tekrardan yukarı yönlü hareketlerde dolar endeksi tarafında yüz on puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerde yüz yedi kırk ikinin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz dokuz ve yüz on puan seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik görmememiz gerektiğini biliyoruz. O yüzden burada e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.